Sevinince düğün bayram olur bize her yer. Seven sevdiğini düğünlerde bayramlarda bulur. Küsen küstüğüne düğünlerde bayramlarda sarılır. Bayramlar evlat yolu gözleyen anaların, baba kokusunu hasret çocukların ıslak bakışlarının arasındaki kapı eşikleridir. Ben o eşikten çok baktım. Ve hayatım bayramları saymakla geçti. İnsanın hayatında kaç bayram var ki toplasan? Ve kaçını sevdikleriyle geçirebilir ki insan? Her bayram eksilen sofralar. Her bayram boğazımıza bir lokma gibi oturan yumrular. Ben saydım. Her bayram saydım. Bu kaçıncı bayram çok iyi biliyorum. Soframızda babamın olmadığı kaçıncı bayram. Ve kaç bayram daha geçecek böyle çok iyi biliyorum. Sevdiklerimizin gelmediği kaç bayram.